Merhaba hocam. Bugün Opamp devrelerle işlemsel kuvvetlendiricileri de faz değiştirici, toplam integral alıcı, karşılaştırıcı ve schmitt devrelerini işleyeceğiz. İlk olarak deney 3.1'e baktığımızda faz değiştirici bir devre gelmekte önümüze. Gerekli devreyi hemen kurduğumuzda LTSpice'ımıza dönelim. Bizden buradaki R1 direncini 10K, 5K, 2K, 1K olarak sırasıyla değiştirmemiz isteniyor. Step paramla tanımladım. Aynı şekilde OPAMP'ını da LM741'e tamamladım. Hemen çalıştıralım. Output'umdan bir alıyorum. Bir de input output'um yeterli olacaktır şu an. Evet, gördüğümüz gibi en yukarıdaki dalga 10K, onun altındaki 5K, onun altındaki 2K, onun altındaki 1K. Yani R1 direncimiz büyüdükçe dalga boyu da büyümektedir. Hemen bunun sebebini de şöyle açıklayabiliriz. Genel formüle baktığımızda formül eksi parantez içinde R1 bölü R2 çarpı input değerindedir. Bizimki ilk olarak 10K aldığından bu şekil 10K gelecektir. 10 bölü 1'den 10 gelecek, çarpı sinüs değerimiz 0 ile 1 ile eksi 1 arasında oynamaktadır zaten. 1 olduğunda 10 olacaktır. Eksi 1 olduğunda artı 10 olacaktır. Bunun sebebi parantezin dışındaki eksiden dolayıdır. Burada da gördüğümüz gibi bu kısım sinüs değerimizin 1 oldu. Burada eksi 1 olduğundaki dışarıdaki eksiyle çarpımdan pozitif gelmektedir. Evet, daha sonraki devremize baktığımızda burada ise toplama devresi istenmiş. Burada gerekli formül verilmiş. Hemen devremize geçelim. Bizden istenen, öncelikle bir formüle göre ayarlayalım. R3 bölü R1 çarpı 5 artı R3 bölü R2 çarpı input, parantezin dışında gene eksimiz bulunmakta. Programı çalıştırdığımızda hemen ben bir alıyorum. Ondan önce hesaplamamızı yapalım. 10 bölü 10'dan 1 gelir çarpı 5 artı 10 bölü 5 çarpı input. Input'umuz gene 1 ile eksi 1 arasında gitmekte. Buradan 2 gelmekte. Artı 1 iken 2 gelir. Topladığımızda 5 artı 2'den 7 gelir. Tabi parantezin dışında eksi olduğundan eksi 7 gelecektir. Eksi 1 olduğunda ise bura gene 5 olarak gelecektir. Bura ise 2 çarpı eksi 1'den 3 gelecektir.
Eksi 3 olarak gelecektir. Hemen devremize baktığımızda öncelikle şuraya yakınlaştırıyorum. Bakalım dediğimiz gibiymiş. Evet, gördüğümüz gibi eksi 6.99, biraz daha yaklaşırsak zaten 7 olacaktır. Dediğimiz doğru çıktı. Eksi 6 geldi parantezden dolayı. Evet, bir sonraki devremize baktığımızda integral alıcı devre istenmektedir bizden. 500 Hz ve tepeden tepeye 1 olacak şekilde istenmiş. Hemen devremizi açalım. Evet, 0, eksi 0,5 ile 5 oldu. Tepeden tepeye 1 oldu. 1 bölü 500'den de periyodumuz 2M oldu. Hemen çalıştıralım. Output'uma baktım, input'uma baktım. Evet, gördüğümüz gibi istediğimiz grafik önümüze çıkmaktadır. Daha sonraki devreye baktığımızda deney 3.4'te bizden gerilim karşılaştırıcı devre istenmiş. Frekansı 100 Hz, tepeden tepeye değeri 20 volt. Üçgen biçimli referans gerilimin farklı değerleri için giriş yapınız demiş. Öncelik olarak hemen geri devremize geldik. Evet. İlk olarak eksi 1 ile 1'i seçtim referans değerini. Daha sonra eksi 10 ile artı 10 arasında bir değişiklik yaptım. Hatta hemen artı eksi 10 ile artı 10 arasında yapalım. Hemen çalıştıralım. Çıkış gerilimimize bakıyorum. Input değerime ve referans gerilimimize bakıyoruz. Evet, buradaki pardon. Öncelik olarak şurayı bir yakınlaştıralım. Referans üçgen dalgadan büyük olduğu zaman çıkışımız pozitife, yani buradaki gördüğümüz gibi pozitife çıkmıştır. Referans değerimiz ne zaman üçgen dalgadan küçük olduğu zamansa aniden negatife çakılmıştır. Bunu zoom fitleyebiliriz. Aynen dediğim gibi burada büyüdüğü zaman pozitif oldu. Tam sınırdayken, tam şuradayken küçüldüğü zaman da aniden değer küçülerek tekrar negatife gitmektedir. Evet, gördüğümüz kadarıyla. Aynı şekilde referans aralığımızı değiştirdiğimizde bu değerler ufak ufak değişecektir. Daha sonraki devremize baktığımızda Schmitt tetikleme devresini daha yakından incelemek amacıyla Schmitt tetikleme devresini kurun demiş. Evet. Daha sonraki devremize bakıyoruz. Evet, geldik Schmitt devremize. Karakteristiğini belirleyin demiş. Hemen çalıştıralım. Bir output çıkışımıza bakıyoruz. Buraya. Bir referans devresine bakıyoruz. Bunlar bizim için yeterli olacaktır. Buradaki mantık da şudur. Buradaki üçgen dalga çıkışıyla buradaki üçgen dalganın inişteki kesiştiği yerler bir değildir. Bunu da en güzel şöyle örnek verebiliriz. Hemen çektik. Bakıyoruz. Evet. Gördüğümüz gibi eksi 968 mikrovoltlarda. Burası ise 1 voltta. Evet, gördüğümüz gibi her zaman çıkış kısmı iniş kısmından daha yukarı bir seviyede yer almaktadır. Şöyle fitlediğimizde de zaten net belli olacaktır. Bunun da en kolay formül yolunu buradan hesaplayarak formül üzerinden bulabiliriz bu hesaplamayı. Daha sonra deney 3.6'ya geldiğimizde ise gerilim bölücüyü devreden çıkararak devrede frekansı 100 Hz, tepeden tepeye değeri 10 volt üçgen biçimli işareti V girişine uygulayınız demiş. Evet, LT Spice'a geri döndüğümüzde evet, devremiz burada tepeden tepeye 10 demiş. Yani eksi 5 5 olmuş. Frekans değerimiz 1 bölü 100'den 0.001 gelmiş. Hemen çalıştırıyoruz. Bakalım. Evet. Burada da gene aynı şekil bir sonuç bekliyoruz. Evet, gördüğümüz gibi burada da üçgen dalga yine aynı şekil yüksek, diğerinde ise alçaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim hocam. İyi günler dilerim.